Evet arkadaşlar, burada anlatacağımız konu kutsal ocak. Türklerde kutsal ocak diye bahsettiğimiz özellikle asker ocağı. Kara kuvvetlerinin armasını da incelediğimiz zaman milattan önce iki yüz dokuz yazıyor. Milattan önce iki yüz dokuz yazmasının nedeni nedir? Bu anlamda niçin yazılmış olabilir? Bir sonraki görüntümüze geçtiğimizde Türk ordusunun kuruluş tarihi özellikle Mete Han'ın iki yüz dokuzda tahta geçmesi olarak adlandırılır. Bu hatırlayın, Büyük Hun Devleti'nde Mete Han'la ilgili bahsederken orduyu on, yüz, bin, on bin şeklinde düzenlemiştir diye. Bugün de günümüzde dünya devletleri de bunu kullanıyor diye bahsetmiştik. Bundan dolayı Türk ordusunun kuruluş tarihi olarak milattan önce iki yüz dokuz kabul edilmektedir. Kara kuvvetlerinin armasında da bunun yer almasının temel nedeni budur. Türkler doğuştan bir askeri zeka ve kabiliyete sahip olan Türklerin ismi tarih boyunca asker ismiyle birlikte anılmıştır. Bu yüzdendir ki her Türk asker doğar terimi yabancı milletlerin bile kullandığı bir cümle olmuştur. Bu yüzden işte ordu millet diye isimlendirmişlerdir. İşte baktığımız zaman Mete Han'ın kurmuş olduğu onlu sistemle işte bugünkü bizim askeri birliklerimizde yer alan rütbelerin onun da birbirine benzer olması. İşte onlu sistemde dedi ki ilk önce on, yüz, bin, on bin şeklinde düzenlenmiştir. Bugün de baktığımız zaman askeri birlikler içerisinde işte onbaşı, yüzbaşı, binbaşı. İşte bu rütbelere baktığımız zaman işte Mareşal bunlar içerisinde en büyük rütbelerden bir tanesidir. Rütbenin sayısı arttıkça komutasındaki emri altındaki asker sayısında arttığını görüyoruz bu anlamda. Ve bir diğer olay ise işte Atatürk'ün bu anlamda Türk ordusu ile ilgili vermiş olduğu demeçleri, sözleri vardır. Türk milleti ordusunu çok sever, onu kendi idealinin koru-, koruyucusu olarak düşünür. İşte Türk milletinin ordusunu çok sevdiğine yönelik de tekalif-i milli emirleri vardır Kurtuluş Savaşı'nda. sekizinci sınıfta geldiğinizde orada inkılap tarihi içerisinde daha ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Kurtuluş Savaşı içerisinde ordunun ihtiyaçlarını karşılama amacıyla yayınlanan Tekalif-i Milli Emirleri vardır. Ve halk elinden geldiğince ordunun ihtiyacını karşılamak amacıyla burada yer almıştır. Ve Türk ordusunun yabancılar hakkında söylemiş olduğu sözler, işte burada İngiliz General Hamilton'un söylemiş olduğu Türkler kadar cesur savaşan askerler görmedim diye. Yine Napolyon'un söylemiş olduğu bir söz vardır. Türk öldürülebilir ama asla mağlup edilemez bu anlamda. Ve bir diğer yabancının söylemiş olduğu söz yine Montaigne yazarlardan birisi, Fransız yazardır. Yavuz'un ordusu Memlüklerin Şam şehrine girerken şehri çepeçevre kuşatan olağanüstü meyve bahçelerine el bile değdirmemişti. Türk ordusu o kadar disiplinliydi ki bu anlamda işte Türk ordusunun ahlak bakımından da ne kadar çok üstün seviyede olduğunun bir kanıtıdır.
Bir diğer mesele İpek Yolu. İpek Yolu arkadaşlar işte Çin'den başlayıp bu anlamda Anadolu'ya geldiğinde bu şekilde ayrılan, bu yol üzerinde devam eden gördüğünüz gibi bir yoldur İpek Yolu. Efsaneye göre milattan önce iki bin altı yüz yılında Çin, Çin İmparatorunun eşi sıcak çay içerisinde ipek kozası düşürmüş ve kozanın çözülmesi sonucu ipek keşfedilmiştir. Bunun üzerine kendisi ipek böceklerinin tanrıçası olarak kabul edilmiştir. Baktığımız zaman bu yol üzerinde hangi araçlarla ticaret yapılmaktaydı? İşte şurada da görmüş olduğunuz gibi o dönem için özellikle develerle bu ticaret yapılıyor. Ve bu yolda hangi ürünler alınıp satılmaktadır? Hangi ürünlerin alınıp satılmadığına baktığımız zaman işte ipek, porselen, kağıt, baharat, değerli taşların taşınmasının yanında kıtalar arasında kültür alışverişine de imkan sağlayan bu binlerce kilometre uzunluğundaki kervan yolları zaman içinde İpek Yolu olarak adlandırılıyor. Ve İpek Yolu'nun başlangıcı Çin'den başlayıp Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, İran üzerinden İstanbul'a kadar uzanan yola İpek Yolu adını veriyoruz. İşte Çin'den başlayıp buradan İstanbul'a kadar uzanan yoldur. Bu yol insanların ve devletlerin kültürel hayatına nasıl katkı sağlamıştır? İşte bugün bile baktığımız zaman kültürler arasındaki etkileşim bu anlamda insanlar ve devletler bu anlamda birbirinden haberdar oluyor. İşte İpek Yolu o dönemde iletişim çok hızlı olmadığından dolayı İpek Yolu ile birlikte insanların ve devletlerin bu anlamda birbirinden etkilenmelerini sağlıyor. İşte İpek'in bu anlamda Avrupa tarafından tanınmasını sağlayan en önemli olaylardan bir tanesi budur. İpek Yolu'dur. Bu yol farklı kıtalardaki ülkelerin ilişkilerini nasıl etkiliyor? Dolayısıyla ticaret noktasında diğer devletler de bunları egemenliği, İpek Yolu'nu egemenlik altına almak için mücadele sarf ediyor. İşte bunu gördüğümüz yerlerden bir tanesi bunu Köktürklerin işte Sasanilerle, e, Akhunlarla işbirliği yaparak Sasanilere son vermesi ve amaç da burada İpek Yolu mücadelesidir. Yine Büyük Hun Devleti ile bunun bu bölgede kurulmuş olan Büyük Hun Devleti ile Çin'in mücadelesi yine İpek Yolu mücadelesinden dolayı kaynaklanıyor. Yine Avrupa'ya bu anlamda farklı bir kültür olarak Avrupa'ya bunun taşınması ve Avrupa'nın çeşitli şeyleri e, öğrenmesini sağlıyor. Bir diğer olay ise bu yol geçtiği ülkelerin ekonomilerini nasıl etkiliyor? Baktığımız zaman bugün için dahi ülkeler içerisinde işte bir Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan gibi bu ülkeler içerisinde baktığımız zaman büyük şehirlerinin daha çok bu İpek Yolu üzerinde, tarihi İpek Yolu üzerinde yer aldığını görüyoruz. Bu anlamda ekonomilerinde gelişme, bu bölgede yer alan şehirlerin de gelişmesini sağlıyor. Dolayısıyla ülkelerin ekonomisini de geliştiriyor. Bu bölgede ticaret yapan tüccarlar nerelerde konaklıyor?
Kervansaray dediğimiz özellikle bu anlamda bu şehirlerde yer alan kervansaraylarda konaktır ücretsiz olarak. Günümüzde bu yol aktif midir? Baktığımız zaman İpek yolu veya baharat yolu şeklinde bir yol aktifliği yoktur. Ama işte bazı kitaplarda da yer aldı, işte haberlerde de çıktı bir dönem için. İşte İpek Yolu treni diye tekrar bu yolu canlandırma adına yapılan bir çalışmadır. Bu yönüyle de önemlidir.